Yayın açmak istiyorsanız ama hangi yayın platformunda yayın açacağınızı bilmiyorsanız bu videoda bütün yayın platformlarını inceleyeceğiz. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atarsanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Hadi videoya geçelim. Videonun başında duymuş olduğunuz gibi bu videoda buraya aldığım birkaç tane yayın platformu var. Sayı vermek gerekirse 5 tane yayın platformu var. En, en çok bilinenler bunlar sayılır. Bu videoda hangisinde hangi özellikler var ve neden onu tercih etmemiz gerekiyor veya neden tercih etmememiz gerekiyor, bundan bahsedeceğim. İlk platformumuz Twitch. Twitch'i büyük ihtimalle hepiniz duymuşsunuzdur ya da duymadıysanız aralarında en çok bilinen platform ve bir sürü Türk büyük yayıncının olduğu bir platform. O yüzden biraz daha fazla trafiği var diğer yayın platformlarına göre. Daha fazla trafiği var, yani daha fazla izleyicisi var ama o kadar fazla da yayıncısı var. Yani gelişmeniz biraz zaman alabilir. Çünkü sizin gibi gelişmeye çalışan bir sürü yayıncı var ve sizin onların aralarından yükselmeniz gerekecektir. Twitch'in bir kötü yanı kitlesi. Yani kitlesi ne demek? İzleyicileri biraz kötü olabiliyor, sinir edebiliyor insanı, o yayıncıyı veya kötü mesajlar yollayabiliyorlar. Eğer ki bunu kaldıramayacaksanız hiç Twitch'e girmeyin veya ben onları umursamam diyorsanız Twitch'ten devam edebilirsiniz. Ve Twitch'te bir telif olayı yok. Yani istediğiniz şarkıyı istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz yayınlarında. Hiçbir sıkıntı çıkmıyor yayınlarınızda. Hangi şarkıyı isterseniz onu dinleyebilirsiniz yayınlarınızda yani. Ben de burada yayınlar açıyorum. Bana da destek olmak isterseniz açıklama kısmında linkim var. Oradan beni takip edebilirsiniz. Hadi bir sonraki yayın platformuna geçelim. Bir sonraki yayın platformumuz DLive. DLive daha çok para kazanabileceğiniz bir platform. Para kazanması Twitch'e kıyasla biraz daha kolay ve DLive'de yayıncı olmasanız bile para kazanabiliyorsunuz. Sadece izleyerek şuradaki kasa mantığından yayıncı kasasını açtığında izleyiciler bundan limon kazanıyor. Limon da paraya tekabül ediyor. Ve siz bağışlarınızı buradaki limonlar üzerinden alıyorsunuz. Fiyat vermek gerekirse mesela 1000 limon 10 euroya denk geliyor. Siz hesaplayabilirsiniz. Yani 70 lira falan yapıyor bu. İşte ona göre bunları da hesaplayabilirsiniz. Şuradan insanlar gelip limon satın alıp veya başka yayıncılardan kazandıkları limonları bağışlayabiliyor istedikleri kişiye. Burada DLive'da Twitch'teki kadar çok büyük yayıncı yok ama burada da tanıdık kişiler var. Hatta son zamanlarda Barış Özcan gibi YouTuber'lar da burada yayın açmaya başladı. Tabii onlar yayıncı olmadıkları için sık sık yayın açmıyorlar ama buraya gelip yayın açtıkları oluyor. Hatta şu an 30 Nisan ve önümüzdeki günlerde Acun Ilıcalı da burada yayın açacak. Onu da oradan da büyük ihtimalle DLive'dan haberdar olabilirsiniz. Bayağı bir kişi oradan da haberdar olacaktır DLive'dan ve trafiği yükselecektir. Ve buradaki kitle Twitch'e kıyasla biraz daha hoş yani. O kadar sinir edici, kötü mesajlar yollayan bir kitle yok burada yani. Biraz daha sevecen bir topluluğu var DLive'ın. Ve burada stafflar var. Staff nedir? Staff DLive ekibinden, yani bu sitenin ekibinden olan ve sizin yayınınıza gelip size destekte bulunan kişiler, böyle gelip size bir diamond, ice cream, bunlardan yayının bağış şeyleri aşağı ekranda şu an görüyorsunuz. Bir diamond mesela 1 euroya denk geliyor. Size 7 lira falan böyle atabiliyorlar. Tabi yayınınızın aktifliğine de bağlı. Mesela siz 1000 izleniyorsanız size Ninja Gin de atabilirler. Veya siz böyle 10 izleniyorsanız ice cream atabilirler. Yani biraz aktifliğe de bağlı, ona göre de seçiyorlar. Bana Şuradan bulursak, yani all time'dan bakarsak bana şurada listede şu an sadece bir tane staff var, Kuta 122 atmış. Onun altında Skonya vardı, 101 attı mesela, bunu biliyorum. Yani bana böyle destek oldukları oluyor. Ve bence yani kişisel düşüncem, DLive'da Twitch'e göre gelişmek daha kolay. Bu benim kendi düşüncem. Yani izleyici daha fazla tutabiliyorum ben burada ve daha fazla takipçi kazanabildim burada. Bu benim kendi düşüncem tabi. DLive'ın kötü yanlarından bahsetmemiz gerekirse birinci kötü yanım, burada kasa sistemi olduğu için artık izleyicilere oturmuş bir şey bu. Sizin yayınınıza gelip sizden kasa isteyen izleyiciler olabilir. Yani kasayı ne zaman açacaksın? Kasa açacak mısın? Kasaya limon eklesene tarzı böyle yorumlar yapıyor ve sizi sıkabiliyorlar. Tabii siz onları mutelemek, banlamak onlar size kalmış. Ama böyle kişiler de var, haberiniz olsun. Ve benim kendi düşüncem, yani kendi gördüğüm kadarıyla DLive'ın Discord grubunda bir helper şeyi var. Yani size yardımcı oluyorlar sorunlarınız hakkında. Ben birkaç sorunumu yazmıştım. Bazılarında yardımcı oldular ama bazılarında yani son zamanlarda yazdıklarımdakilerin çok yardımcı olamadılar. Böyle hep araştırdım falan. Ve mesela bir konu üzerinden mesela BTT özelliği var. Şu an o kadar girmeyeceğim siteye. Onları siz senin kendi kısmına okuyabilirsiniz. Mesela size siteyi tanıtıyorum aşağı yukarı. BTT üzerinden bir şey, Tron'la alakalı, başka böyle kurlarla alakalı bir şeydi. Bana dediler Tron almak zorundasın eğer ki kullanmak istiyorsan satın. Oysa ki ben BTT'lerimi Tron'a çevirebiliyormuşum. Bundan hiç bahsetmemişlerdi. Biraz daha açıklayıcı mesajlar yazarlarsa helperlar, yardımcılar daha güzel olur bence. Bu da böyleydi. Bu arada şeyden bahsetmeyi unuttum. DLive'da da telif olayı yok. DLive'da da istediğiniz gibi bütün şarkıları açıp yayınlarınızda dinleyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Bir sonraki yayın platformumuz Mixer. Mixer çok fazla tanınmayan bir platform. Tabii Türkler açısından diyorum. Türkiye'de çok tanınmayan. Çünkü Ninja gibi büyük yayıncılar, Shroud gibi büyük yayıncılar da burada yayın açıyor ama onlar yabancı olduğu için daha çok yabancı ülkelerden trafik alıyorlar. Yani Türkiye'de çok tanındık bir platform değil ki zaten şuradan browse dersek, şuradaki filtrelere Turkish dersek language olarak ne kadar az yayıncı olduğunu görebiliyorsunuz. En çok izlenen yayıncı bile şu anda 2 izleniyor Türklerden. Yani çok az Türk yayıncı var ve burada yayın açmak istiyorsanız çok fazla Türk izleyici olmadığını bilmeniz gerekiyor. Ve çok fazla izleyici tutamazsınız. Yani bayağı az izleyiciler var şu an gördüğünüz gibi. Yani toplasak 100 kişiyi geçmiyordur. Mixer hakkında çok fazla bilgim yok. Yani çok aşırı bir şey söyleyemeyeceğim size. Ama burada da direkt bağış atmak yerine, mesela direkt Bynogame gibi şeyler üzerinden bağış atmak yerine burada da Embers var. DLive'da nasıl limon varsa burada da Embers var. Buradan gelip bunlardan satın alıyorlar ve yayıncılara bunların üzerinden bağış atılıyor. Şuradan bir yayıncıya girirsem mesela. Şurada görüyorsunuz. Adam mesela bu yayın bu kadar almış. Hatta bugün de o event sanırsam açılıyor. O belirli bir sürede kalıyor. Kaç 5 gün 10 gün falan bilmiyorum. Son 12 saati kalmış diyor ve bu adam 37 milyon kazanmış diyor ve golü yani belirlediği 35 milyondu ve başarmış, yani geçmiş 35 milyonu. Onların ne kadar paraya şu an 35 milyon mesela ne kadar paraya denk geldiğini bilmiyorum. Onu hesaplayabilirsiniz belki. Şuradaki bu satın alma fiyatlarıyla değişiyor tabii, öyle gitmiyor. Ama tam ne kadar bir şeyi tekabül ettiğini bilmiyorum onun. Dediğim gibi bu platformda çok Türk yayıncı yok ve çok Türk izleyici de yok. O yüzden Türkçe yayınlar açmak istiyorsanız bilin ki çok fazla izleyici almanız zor yani. Çok fazla Türk izleyici tutamazsınız. Bu platformda böyleydi. Bir sonraki platformumuz YouTube. Şimdi neden YouTube var diyorsunuz? YouTube aslında bir canlı yayın platformu değil, onu başta söylemek istiyorum. Ama burada da canlı yayınlar açılıyor. Oyun canlı yayınları falan var. Hani burada da canlı yayın açabiliyorsunuz. Ama burada telif sıkıntısı var ve yayınlarınızdan istediğiniz şarkıyı kullanamıyorsunuz. Böyle istediğiniz şarkıyı açamıyorsunuz. Yoksa telif yersiniz ve yani bu da başınıza dert açabilir. Ve bence bir yayıncı olmak istiyorsanız YouTube'da yayın açmanızı tavsiye etmem. Ama bir kanalınız varsa orada da yayınlar açıp, mesela bir oyun kanalınız varsa zaten video yüklediğiniz, orada yayınlar açıp yayında da oyunlar oynayabilirsiniz. Oradan da bağış alabilirsiniz. Tabii şarkı açarsanız telif yersiniz. Her şarkıyı açamazsınız. Özel olarak telifsiz şarkıları bulmanız gerekiyor. Onları da No Copyright Music kanalları gibi böyle telif hakkı olmayan kanallardan, yani telifsiz şarkı paylaşan kanallardan bulabilirsiniz. Bu arada bu video nasıl canlı yayın yapacağınızı göstermeyeceğim. Yani OBS ayarlarını göstermeyeceğim. Sadece yayın platformlarını tanıtacağım size. Nasıl canlı yayın yapıldığını öğrenmek istiyorsanız şuradaki i butonundan nasıl canlı yayın yapılır videosuna ulaşabilirsiniz. Son platformumuz Facebook. Facebook son zamanlarda yükselişe geçen bir yayın platformu da olmaya başladı. Facebook Gaming'i çıkardı ve orada yayın açabiliyor insanlar ve burada da çok tanındık, yani büyük YouTuber'lardan gelip buraya yayın açanlar var. Hatta yayıncı Twitch'ten de buraya geçenler var. Facebook'ta YouTube'da da olduğu gibi telif sorunları var. Yani istediğiniz şarkıyı yayınınızda açamazsınız. Burada da telif hakkı olmayan şarkılar açmanız gerekiyor yayınlarınızda. Yoksa YouTube'daki gibi burada başınız belaya girebilir. Yani bu çok büyük sıkıntı açmayabilir belki ama belki para cezası da olabilir. Yani veya kanalınız kapanabilir. O yüzden telifsiz şarkı kullanmaya dikkat edin. Veya o şarkının sahibinden bunu yani kullanma izni alabilirsiniz o kişiden. Ve öyle kullanabilirsiniz. O size kalmış. Facebook'ta da bağış atma yöntemi yıldız ile oluyor. Yıldızlar da parayla satın alınıyor. Yani direkt parayı böyle banka kartından banka kartına yollamak gibi bir şey değil. Yani Twitch'te genellikle öyle oluyor. Hani sen ByNoGame üzerinden veya Oyun For üzerinden öyle bağışlar yapıyorsunuz. Burada yıldız alıp o yıldızları bağışlıyorsunuz. Mesela bir yayıncıya girelim şuradan. En üstte bu yayıncı varmış. Buradan ona gelip şuradaki şu yıldız ikonuna tıkladığınızda karşınıza böyle bir kısım geliyor. Buradan istediğiniz kadar yıldız gönderebiliyorsunuz veya bu şekilde bu yıldızlardan gönderebiliyorsunuz. Şuradan buna da tıklayıp buradan yıldız satın alabiliyorsunuz. Ne kadar paraya denk geldiklerini böyle görebiliyorsunuz. Hiç ben Facebook'ta yayın açmadım. Yani nasıl bir şey olduğunu tam olarak bilmiyorum. Ama Facebook'ta da oldukça yani Türk izleyici var ve burada da yayın açabilirsiniz. Hani yayıncı olmak istiyorsanız buradan da başlayabilirsiniz. Benim kişisel tercihim DLive.
Çünkü DLive yani küçük yayıncı olarak da bir şeyler elde edebiliyorsunuz. Bir şey kazanabiliyorsunuz. Hem para olsun hem izleyici olsun. Ve mesela DLive'dan da başlayabilirsiniz. Ondan sonra da çoklu yayın açarak böyle başka platformlarda da yayın açabilirsiniz. Çoklu yayında nasıl açılacağını öğrenmek istiyorsanız şuradaki i butonundan o videoya da ulaşabilirsiniz. Bana soracak olursanız ben DLive'da yayın açıyorum. Twitch'te yayın açıyorum ve ben bir ara Facebook'ta da yayın açmayı düşündüm. Ama ya açmadım, bilmiyorum. Orada telif sorunları olduğu için ben ve yayınlarda şarkı dinlemeyi sevdiğim için orada açmak istemedim. Daha doğrusu açamadım. Ben şu an Twitch'te DLive'ı tercih ediyorum ve onları kullanıyorum. Onların da kanallarım da açıklama kısmında var. Hatta bir arkadaşımın da DLive kanalı açıklama kısmında var. Oradan bize destek olursanız çok mutlu oluruz. Bu videoluk da bu kadardı. Size böyle 5 tane platform tanıttım. Hangisinde yayın açmalısınız, hangisinde yayın açarsanız nasıl şeylerle karşılaşırsınız bundan bahsettim. Umarım video işinize yaramıştır. Eğer ki video işinize yaradıysa aşağıdan kanalıma abone olup videoma like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Umarım videom işinize yaramıştır. Eğer ki işinize yaradıysa aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu. Umarım videom işinize yaramıştır. Eğer ki videom işinize yaradıysa aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni <laughs> konuşamıyorum. Umarım videom işinize yaramıştır. Eğer ki videom işinize yaradıysa aşağıdan kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sonunda başardım söylemeyi.